Üzerinde çalıştığınız tabloda bulunan verileri çeşitli şekillerde sıralayabilirsiniz. Bu işlem için sayfa düzeni görünümünde işaretçiyi tablo taşıma tutamacı görüntülenene kadar tablo üzerinde hareket ettirin ve tabloyu seçmek için tablo taşıma tutamacını tıklatın. Tablo araçları altında düzen sekmesinin veri grubunda sıralayı seçin ve sırala iletişim kutusundan istediğiniz seçenekleri belirleyin. Tablo üzerinde tek bir sütunu sıralamak istiyorsanız, sıralamak istediğiniz sütunu seçin. Tablo araçları altında düzen sekmesinin veri grubunda sıralayı tıklatın. Listemde altında başlık satırı var veya başlık satırı yok seçeneğini tıklattıktan sonra seçenekleri, sıralama seçenekleri altında yalnızca sütunda sırala onay kutusunu seçin ve tamamı tıklatın. Bir tablodaki verileri birden çok sözcük içeren bir sütunun içeriğine göre sıralamak için öncelikle verileri ayıran karakterler kullanmanız gerekir. Örneğin, sütundaki hücrelerde hem ad hem de soyadı varsa adları ayırmak için virgül kullanabilirsiniz. Bu işlem için de sıralamak istediğiniz sütunu seçin, tablo araçları altında düzen sekmesinin veri grubunda sıralayı tıklatın. Listemde altında başlık satırı var veya başlık satırı yok seçeneğini, daha sonra seçenekleri tıklatın. Alan ayırıcı altında sıralamak istediğiniz sözcükleri veya alanları ayıran karakter türünü, ardından tamamı tıklatın. Sıralama ölçütü altında ölçüt listesinde sıralama esası olarak kullanmak istediğiniz sözcük veya alanı seçin. İlk daha sonra listesine sıralamada kullanmak istediğiniz veriyi içeren sütunu girin. Sonra ölçüt listesinde sıralamada temel almak istediğiniz ölçütleri veya alanı seçin. Ek bir sütuna göre de sıralama yapmak istiyorsanız, ikinci daha sonra kutusunda aynı işlemleri tekrarlayın ve tamamı tıklatın. Özlem Temelli.